Hastasıyız çünkü Türkiye, İstanbul'da özellikle hangi mahallede görsek, hangi mahallede görsek diye bir durum var. Çünkü hangi mahallede, her mahallede görüyoruz kendisini. Ebru Yaşar bizlerle. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ ol.
Terapileriniz nasıl gidiyor? Malum deli olduğunuzu bütün el aleme ilan ettiniz.
Herkes biliyor artık. Deliyim, deliyim yani.
Hayırdır, ne oldu?
<laughs> Delirdim.
Ne oldu da siz bir delirdiniz? Hayırdır, siz ne delirtti?
<laughs> Sezen Aksu'nun şarkısını okuduktan sonra delirdim.
Öyle mi? Ondan önce normal miydi her şey?
Zaten çok da normal değildim aslında ama şarkıyla tescillemiş oldum. Artık deli misin, deliyim diyorum. Ne yapayım?
Yani şarkıdan sonra delirdiniz.
<laughs>
Peki size o zaman mahallenin delisi diyebilir miyiz?
Evet.
Nedir o İstanbul'daki bütün sokaklardaki fotoğraflar?
İstediğiniz, ya işte delirdiğimin bir kanıtıdır ya. <laughs> Hani kimse bana demesin deli midir, delirdi mi falan.
O keyifliyim.
Deliyim kardeşim, deliriyorum ve bunu tescilledim. Kimse bana bir şey söylemesin.
İnsan delirince böyle kendi flamasını mı asıyor her tarafa?
<laughs> Aynen öyle.
Ya enteresan. Ama hani pozlar fena değil. Hani yıllardır da biz Ebru Yaşar'ı tanıyoruz. Bu gördüğümüz son Ebru Yaşar hiç fena durmuyor. Ebru Yaşar'a sormak istediğiniz her şeyi telefon numaramızı veriyorum. 0212 alan koduyla 429 58 93 adresine sorabilirsiniz. Tabii eğer bir açan olursa kitleniyor zaman zaman. Twitter'da Twitter / Mesut Yar'dayız. Bekliyoruz efendim telefonlarınızı. Şimdi
Yalnız ben kendim hızlı konuşuyorum zannederdim. Ya böyle bir hızlı konuşmak olamaz.
bu
Hızımı alamayacağım. Ben de seninle daha fazla hızlı konuşacağım. Halbuki bana diyorlar ki Ebru'cum biraz yavaş konuş, yavaş konuş. Ben çok hızlı konuşurum.
sizinle bir kapışalım mı?
Senle yandım. Ya bilmiyorum ya.
Sizinle bir kapışalım mı?
<laughs> Kapışalım.
Evet, biz izninizle Ebru Hanım'la bir kapışma moduna girelim ve Ufuk hastanım senin. Sana var ya ayrı hastayım. Senin için müthiş bir long play çalışması yapacağım ama long'unu hesap edersin artık.
Çok enerjik ama.
Peki. <clears throat> Acayip bir enerji.
Çok enerjik.
Yani burada yaşayan herkes çünkü alta elektrik veriyoruz.
Süper. Süper.
Sürekli bir oynama hali var.
<laughs> Bir şey verdiniz belli.
Birazdan size de.
Bir şey verdiniz belli ya.
Size de. Evet, lütfen Ufuk ne içiyorsa Ebru Hanım'a da ondan getirelim.
<laughs> Aynen istiyorum.
Peki albümün sloganı yaklaş.
<laughs>
Yani belli bir mesafe limiti var mı? Yani ne kadar yaklaşabiliriz size?
İstediğiniz kadar yaklaşabilirsiniz.
O zaman oraya geliyorum.
Buyurun gel. Gel.
Ya.
<laughs>
Şimdi efendim neden böyle bir slogan seçtik birbirimize?
Neden seçtik? Çünkü şu kadar ya böyle bir coğrafyada yaşayıp böyle bir kültüre sahip olup bence dünyanın en zengin milletiyiz ama
Bakma sorulara. Bu yakınlıktan konuşmak bana yaramadı. Ben biraz gittim. <laughs> Hakikaten bir aklım dağıldı. Spontan çıkartamayacağım bir şey. Buyurun, evet.
bunu tamamen kültürel anlamda kendime bir slogan olarak belirledim. Önceleri albümde böyle bir şarkı olduğunu zannettiler ama asla değil.
Hı hı.
Ben bir memur ailesinin çocuğuyum ve çok yer gezdik. Yani Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde, her şehrinde bulundum. Ve baktım ki o kadar zengin bir ülkeyiz ki yani kültür olarak, dil olarak, din olarak acayip bir coğrafyayız. Ve yaklaş dedim. Çünkü insanlar birbirini bazen sevmiyor. Neden sevmiyor? Tanımadığı için sevmiyor.
Ya ama sizin gibi bir kadın yaklaştığınca bunu yanlış anlayabilirler. Ya siz tamamen felsefik bir şeyden çıkmışsınız da onu hani...
Yok, yaklaşma. <laughs> Yani coğrafya olarak yaklaş, kültür olarak yaklaş, insan olarak yaklaş, aşk olarak yaklaş ama yaklaş.
Ha öyle yaklaşalım. Ha.
Yani o aradaki duvarları yık.
Hı hı.
Yani uzaklaşma, yaklaş. Çünkü yaklaştığın zaman birbirini tanıyabilirsin.
Peki
Birbirine fırsat verebilirsin. O fırsatı almak istedim ve vermek istedim.
gaza gelen oldu mu?
Oldu. <laughs>
<laughs> Yani belli yaklaşımlar var mı size efendim?
Ya var ama o yaklaşımlar hep vardı zaten.
İlk yaklaşımımızda geliyoruz. Bir telefon bağlantımız var. Alo diyoruz kendisine. Anladım. Bu sürekli devam edecek mi bu şey? Buyurun efendim, alo diyoruz.
Alo.
Ah, çok güzel. Ya arada bir ses karmaşası vardı. Sizin sesinizi yakaladım. İsminizi de yakalarsam iş bitecek. Buyurun.
Alo.
Ben size alo diyorum ama siz beni duyamıyorsunuz. Daha sonra alolaşalım. Telefon numaramı benim cebimden arasın. Evet.
<laughs> Olmadı benimkini verin, beni cepten arasın.
<laughs> Ya
<laughs>
evet, Ebru Yaşar'ın canlı yayında telefon numarasını veriyoruz. Hazır mıyız? 05
0500 33 300.
533. Buraya kadar kalalım isterseniz. Daha fazla yaklaşmayın. Çünkü yani o telefon bildiğiniz felç olur. Yazıyorlar mı? Ebru Hanım'ın numarasını. Yapmasınlar. Yapmasınlar. Albümün sloganı yaklaştı gittik.
Evet.
Sezen Aksu sesinizi Çağlayan'a benzetmiş. Reklama gitmeden önce bir şey sormam gerekiyor. Seçenekleri vereceğim. Niagara Çağlayan'ı mı, Manavgat Şelalesi mi, Düden Deresi mi?
Hepsi bize ait, hepsi olabilir.
Niagara da mı bize ait?
Ay niye? <laughs>
Kız şaşırdın. Bak gördün mü hızlı konuşmanın şeyleri. Birazdan bunun yanıtıyla birlikteyiz.
Hadi bakalım.
Küçük bir aradan sonra birlikteyiz. Ebru Yaşar bizim için konuşacak ve söyleyecek.
Niye karım?
Aman tanrım, aman tanrım diyen. Aa, hastasıyız ya. Şu tıs sesinin var ya, tıs sesi bizi acayip bir noktaya taşıyor. Bize ulaşabiliyorsunuz. Artık söylememe gerek yok. Biraz daha alttan okuyacaksınız. Ebru Yaşar konuğum. Delidir isimli albümle geldi. Bildiğiniz deli. <laughs> Ya, evet.
<laughs>
Bir insan da konuğuna deli der mi yani? Enteresan bir şey. Bu deminki meseleyi şey yapalım.
Abi ben artık onu...
Bazı sorular geliyor. Efendime söyleyeyim. Onları soralım. Çok hoş olduğunu söylüyorlar. Yeni klibi şarkısı mükemmelmiş. Bayılıyorlar size. Telefonun devamını istiyorlar. Bunu verecek miyiz yoksa?
Teşekkür ediyorum. Vereceğim. Bir şarkıdan sonra telefonun geri kalanını vereceğiz.
Telefonun devamı geliyor. Böyle promosyon da gözükmedi ha.
Mecbur.
Bir şarkı okuyorum ve
Hayır. Ben verdiğim sözde dururum. Ne yapayım? <laughs> O sarımsak hakikaten o ne ya?
Ben o şey... Bu biliyorsunuz şey...
Nazarı mı?
Ha yok hayır şey hayali sesleri ve hayaletleri kovuyor.
<laughs>
<laughs> Biz şimdilik burada tutmaya karar verdik. Peki şöyle bir şey var sizinle ilgili internetten ya da işte Eloğlu'nun ağzı torba değil büzesin.
Büzesin. Ne demişler?
Her albümde bir erkek arkadaşı oluyor diyorlar. Şimdi farklı bir erkek arkadaşı oluyormuş her albüm çıkışınızda, doğru mu böyle bir şey?
Benim mi? Ben. Yok vallahi yalan.
Ha.
<laughs> <laughs> Yani her albümde olmuyor.
Gözümün içine öyle bir vallahi dedin ki vallahi inandım.
<laughs> Gerçi <laughs> ben gerçi zaten 3 senede bir albüm çıkardığım için, 3-3,5 senede bir albüm çıkardığım için normalde olabilir aslında yani.
Ha uzun ilişkilerin kadınıyım diyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Ne yapalım mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Hani 9 sene sürse albüm çıkarmanız 9 yıllık bir ilişki olur.
Bilin ki 9 senedir ilişkim vardır. Bitmişse albüm çıkarıyorumdur. <laughs>
Ha öyle. Ha bazıları saçlarını kestirir, siz bildiğiniz albüm çıkartıyorsunuz o zaman.
Tabii ben direkt imaj değiştiriyorum. Tepeden tırnağa değiştiriyorum.
Peki nasıl yani sizi bir şey tanımlar? Deli gibi aşık mı ya da su gibi aşık mı?
Deli gibi aşık.
Deli gibi aşık.
Tabii ki.
Siz bildiğiniz delisiniz.
<laughs> Ya çok normal değilim ama bazen de çok da normal olabiliyorum ama o normalliğim de anormal olabiliyor.
<laughs> Kadın hakikaten haklıymış. Çok özür dilerim.
Yani ortama göre benim o kadar normal oluşum da normal olabiliyor. Hani böyle bir
Ben onun altından şu
diyalektiğin getirdiği bir şey vardır ya.
söylediğinizin altından Einstein de kalkamaz.
Kalkan.
E eşittir mc kare ama değil yani bu başka bir şey.
<laughs>
O benim normal halim paranormal oluyor. Bir telefon var.
Evet.
Alo. Alo.
Alo.
Bu kez tutturduk. Buyurun efendim.
Alo. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar size Davut Bey. Buyurun sorunuzu alalım.
Ben Ebru Yaşar'la görüşecektim.
Yani doğal olarak sesiniz benimle görüşmeyeceğinizi belli ediyor. Buyurun Ebru Hanım sorunuzu bekliyor.
Buyurun, hoş geldiniz.
Yani Ebru ablacığım, ben seni çok seviyorum. Yıllardır takip ettiğim bir sanatçısınız. Çok beğeniyorum. İki tane sorum olacaktı size.
Buyurun.
Daha önce bir program yaptınız. Tekrar bir program düşünüyor musunuz?
Hı hı.
Televizyon programı çok güzeldi.
Hı. Güzelmiş bu bir. İkincisini de aldım hemen.
Şimdi olağanüstü bir sese sahip kendisi. Her tarz okuyabiliyor. Yalnız ben türküleri çok beğeniyorum onun sesinden. O böyle otantik bir türkü albümü düşünebilir mi acaba?
Peki ya Davut, burada genelde soruları ben soruyordum ama hani sana iki tane verdim.
Sadece.
Bu ikisini de yanıtını alacağız.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler aradığın için.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olsun. Yani konservatuar mezunuyum ben. İstanbul Teknik Üniversitesi, evet, Türk Musikisi Devlet Konservatuarı mezunuyum.
Ayıptır söylemesi. Taş gibi de diplomam var. Ha.
Tabii ki biz orada her türlü eğitimi aldık. Hani Türk müziği, işte türküler ama işte hani pop şarkılar söylüyoruz normal günümüze uygun.
Hı.
Bununla ilgili çok söylenen şeyler var. Sanat müziği albümü de yapacağım inşallah ama türkü albümü de yapmak istiyorum.
Hı.
Bu albümde Muhlis Akarsu'nun da bir türküsünü okudum.
Rahmetli.